Mesela füme etler. Füme etler sağlığa zararlı mı diyen bir izleyicimiz var.
Zararlı, zararlı. Yani ultra proseste dediğimiz aşırı işlenmiş gıdaların başında işlenmiş etler geliyor. Eti salam, sosis haline getirmeyeceksin. Eti ister hindi eti olsun, ister diğer etler füme et halinde tüketmeyeceksin. Çünkü polisiklik aromatik hidrokarbonlar dediğimiz bilinen en etkili kanserojenleri barındırır.
Hı hı.
E, doğru bir gıda değil.
Deride tekrarlayan morluklar neden kaynaklanıyor olabilir demiş mesela bir izleyicimiz.
Kanama eğilimi olduğu zaman özellikle yaşlı insanlarda yüzeyel damarlar ufak travmalarla hemen dışarıya kan sızmasına yol açabilirsiniz ve e, durup dururken farkında olmadığınız, yok zannettiğiniz travma deyince insanlar böyle bir yere vurmak gibi anlıyor ama elinizi ne yapayım diye konuşurken böyle vurduğunuz anda bile buranız morarabiliyor.
Evet.
Bu yaşlı insanlar da çok görülür. Ama normal sağlıklı bir insanda durup dururken orada burada morarma oluşmuşsa bu kanı damar içinde tutan sistemde bir bozukluktan kaynaklanıyor demektir. Bizim damarımızın içinde kan dolaşıyorken iki sistem dengeli.
Evet.
Damarı dışına iten sistemler var kanı, damarın içinde tutmak isteyen sistemler var. Damarıdaki kanı pıhtılaştırmak isteyen sistemler var. O pıhtılaşma sistemlerini kontrol eden sistemler var. Bir denge halinde doğa devam ediyor. Burada eğer ben herhangi birisi bana gelip hocam oramda buramda morluklar kendiliğinden çıkmaya başladı, bir yere vurma ihtimalim olmayan yerde bile morluk çıkmaya başladı dediği zaman acaba bu kişide bir hemorajik diyatez adını verdiğimiz kanama eğilimi problemi var mı? Ne yaparız? Trombositlerini sayarız. Trombositlerin kontrollerini yaparız. Kandaki pıhtılaşma faktörlerinin araştırmasını yaparız. Kanama pıhtılaşma zamanı, protrombin zamanı veya son zamanlarda pek moda olan D-dimer gibi, fibrinojen gibi bu pıhtılaşma sistemini taradığımız bir takım değerlendirmelerden geçiririz. Ama bu konunun ustaları, patronları hematologlardır.
Hı hı.
Hematoloji uzmanları dediğimiz kan hastalıkları uzmanları bu konuda çok daha net ve açık cevaplar verirler. Ben şahsen böyle bir vakayla karşılaştığım zaman o insanları basit bir şekilde çözememişsem bir hematologla görüştürürüm.
Uyku zamanıyla oynamamalı mıyız diyor mesela.
Oynamamalıyız. Yani mümkün olduğu kadar aynı saatlerde yatıp aynı saatlerde kalkmalı. Yatış kalkış saatlerimizi hafta sonları bile çok fazla değiştirmemeliyiz. Yani hafta içinde yedide uyan, yedi saat yedide kalkıyorum, altı buçukta kalkıyorum. Bari bir cumartesi pazar on birde yatayım dediğiniz zaman o hafta içindeki uykunuza olumsuz yönde etkiliyor. Standardı aynı saatte yatıp aynı saatte kalktığınız zaman beyin daha kolay derin ve yüzeyel uyku zamanlarını iç içe geçmelerini ayarlayabiliyor ve beynin kendini temizleme, dinlenme, e, e, glial lenfatik sistem dediğimiz içindeki toksinlerden arındırma gibi faaliyetleri çok daha iyi yürüyor. Prensip mesela Osman Hoca saat en geç on birde uyumuş olur.
Sabahleyin saat altı çeyrek geç, altı on geç en geç uyanmış oluyoruz. Standartımız bu. Bunun dışında cumartesi pazar dışarıya gittiğim zaman tabii ki on ikiye kadar ben de kalıyorum. Ama bunu bile olabildiği kadar son zamanlarda değiştirmemeye çalışıyorum. Özellikle yaş ilerledikçe uyku saatlerindeki çalmalar, değişimler size başka çalmalar olarak fatura şeklinde hesabınıza yatar.
Geri dönüşü kötü geliyor.
Evet.
Selenyum tiroide nasıl yardımcı oluyor demiş bir izleyicimiz.
Antioksidan olarak birincisi, yani hipotiroidi nedenlerinin başında Hashimoto hastalığı gelir.
Hı hı.
Hashimoto'nun temel nedenlerinden birisi de otoimmün travmalardır. Özellikle stres travmaları, fiziksel veya ruhsal stres travmaları.
Hı hı.
Selenyum zaten tiroid hormonlarının üretiminde anahtar minerallerden biri. İyot kadar değilse bile anahtar bir e, e, mineral. E, ama Hashimoto'da Hashimoto tarabiyetinin, tahribatının azalması için bizim üç temel tavsiyemiz vardır. Bir, sütten uzak dur deriz laktoz nedeniyle. Glutenden uzak dur, undan, beyaz undan uzak dur, nişastadan uzak dur deriz prensip olarak gluten nedeniyle ve mümkün olduğu ölçüde selenyum zengini gıdalar tüket deriz ki bunun en kolayı kuru yemişler, deniz ürünleri bol miktarda selenyum içerir.
Hı hı.